Arkadaşlar hepiniz hoş geldiniz. Bugün üst koridorda çok iyi bir Vayne build ile geldim size. Tek atmanın keyfini yaşayacaksınız ve keskin sağanakla oynanıyor. Taklaya attık bir iki üç. Çıkış yaptık. Bitti çünkü kit. Bir daha vurduk. Takla geldi, bir daha attık. Çok güzel. Top lane'de Morde'yi oyun dar edeceğiz arkadaşlar. Gerçekten hiçbir şey yapamayacak. Çaresizce bekleyecek. Q fullleyeceğim bu arada. Ee? Warwick mi geliyordu? Ondan böyle bir şey denedin kral da. Sonu pek iyi bitmedi. Keskin sağanağında cooldown'u on saniye oldu arkadaşlar. on dört saniyeden. Yani o da bufflandı. E dedim ki ben de bizim Q fulllemeli bu build'i bir hortlatsak ne olur? Şu anda onu deneyeceğiz aslında. Morde zaten bir farmla bayıldı. Bakalım nasıl tepki verecekler. Yani Q ile tek atmak için hatta biç devir girdim. Canları çokken daha çok vurayım diye. Artık atabileceğiz mi, atamayacağız mı? Hep beraber göreceğiz arkadaşlar. Potu değiştim. Artık Warwick kokumu almasın. Yanımızda götürdük. Üstüne flash'ını aldık. Tertemiz iki farm sıfır iki. Pırıltı çok güzel olur erken alırsak ama biz dişi kam alacağız arkadaşlar. Çünkü bu ultiyi tahmin edeceğiniz üzere kibir var. Kibir, tahsildar, üçlü kuvvet, ebedi kılıç, Q fulllemeli bir de. De keskin sağanak.
Dur.
Bekliyorum kemik zırh. Bitti. Güzel. Bir skor daha. Q'ya bir yük daha demek. Yani orada gerçekten sağ solu pek belli olmayan bir karakter. Bakın sıfır üç oldu ama tabi Vayne'iz yani onun da etkisi vardı. Az kalsın kesiyordu bize. Yani birazcık değişik ucube bir karakter gerçekten o da. Ama halledeceğiz tabi, hiç problem yok. Şimdi bu canla beni keseceğini düşünüp üstüme oynayabilir. Ben de onu seve seve kesebilirim arkadaşlar. Bakalım öyle olacak mı? Tam olarak öyle oluyor galiba. Can barlarımız artık eşitlendi. Ürünlerim döndüğü zaman bir tur daha deneyeceğim. Warwick pasifi var ama üstümde çıkmıyor. Buglandı oyun. Şu an ölürsem sebep Riot'undur. Çünkü üstümde belirmesi lazım. Üstümde kurt çıkmazsa saymam Riot. Haberiniz olsun. Farmı biraz itmezsem Morde yanaşmak isteyecektir. Canı sıkılacak çünkü beklemekten. Muhtemelen hafif hafif kaşınmaya başlayacak böyle. Warwick şu anda bana inanılmaz koşacak bottan çıktığı zaman. Son hız basacak muhtemelen.
Şimdi artık yavaştan uzaklaşacağız. Çünkü geldi gelecek arkadaşlar. Aynen bakınız. İt dedik şunu bir otur. Bariyerimiz var arkadaşlar ama o bunu bilmiyor. Q atabilir. Devamına izin yok. Hayır. Hayır. Yok artık. Mental takla atıyor şu an Morde'nin arkadaşlar. Şu an Mordekaiser ekranı falan yalamaya kalkıyordur muhtemelen. Öyle şeyler yapmasın. Base'imizi atalım. Ya kibiri erken bitirmek istiyorum ama şöyle bitmeyince de çok sinir oluyorum. Daha üç yüz gold lazım. Nereden bulacağım ben bu parayı? Yani farm itip base atıp kibir alıp koşmam lazım arkadaşlar hızlıca. Yani Doran'ı satmak değil, aslında satarım. Satsam mı onu da bilmiyorum. Yani satsak mı ya? Bu arada M F kasıyormuş. Kassın. bir bir. Okey. Problem değil. Tek atacağız ona. Arkadaşlar sizler de sponsorumuz Hesap nokta com nokta tr'den ucuz, güvenilir, hızlı ve klientin çok altında fiyatlara R P'lerinizi alabilirsiniz. Şöyle hızlıca gösteriyorum fiyatlara bakmak isteyenler olursa. Aynı zamanda West'te oynuyorsanız da buradan West'e tıklayıp i'ye tıklayıp oradan da R P alabiliyorsunuz arkadaşlar. Bir de sizin için sürekli çekiliş açıyorlar. Bittikçe yenisini açıyorlar bu arada, haberiniz olsun. Mutlaka bu çekilişlere katılmayı unutmayın arkadaşlar. Bu sayede R P kazanabilirsiniz. Bir sıkıntı yaşarsanız da canlı destek burada. Video devam ediyor. Her şeyin W'suna gitti şu anda adamın. İğrenç. Gerçekten iğrenç yani. Aslında bu Morde'ye, bu Warwick'e karşı normal attack speed build oynamak lazım arkadaşlar. Ama işte şu olayı denemezsek de benim içimde kalır. Yani hazır ürünler bufflanmış. Bir şöyle akar yani. Yanaşmıyor da keyfi bilir arkadaşlar yani hani. Farm alamıyor. Dakika on, on altı farmı var yani. Benim işime gelir. Ben böyle de oynarım. Her geçen dakika yine Morde için kötü haberleri yanında getiriyor. Güzel. Büyük farma veda. Oh, kaç vurduk? yüz seksen artı kırk dört vurduk. iki yüz yirmi vurduk taklayla.
Yani çok belliydi. Ama o can sıkıntısı dalışı arkadaşlar. Onu bildiniz mi? Canım sıkıldı dalayım da artık olan olsun dalışıydı o. Yani emin adımlarla Morde A F K kalmaya doğru gidiyor diyebiliriz. Devam edelim. Warwick de topside'e girmiş de bizi bağlamaz. Biz base'e gittik bile. Şimdi en sevdiğim şey oldu. Ne oldu? Pırıltı da bitti. Bu ne işe yarayacak arkadaşlar şimdi? Q'ya basacağız. Bir düz vuracağız. Ben size söyleyeyim üç yüz veya üç yüz elli. Ve bunu bir nokta altmış yedi saniyede bir yapacağız. Neredeyse her saniye. Harika bir build o yüzden. Devamında ne kasacağız peki? Şu an ne gideceğiz? Nasıl bir build yapalım? Yani dişli kama alıp tahsillere gitmek istiyorum açıkçası. Zırh deşme ağırlıklı yapmak istiyorum. Vayne sürekli dash atıyor. Keşke yakıncı bir çar olsaydı da elektrikli devir kılıç kassaydım. Ama tabi slow'undan faydalanamayacak Vayne, o yüzden onu kasmak istemiyorum. Yani ah ah kassaydı ne güzel olurdu. Oyun dokuz beş, Warwick de iyi durumda bu arada. Warwick o yüzden bota gidecek, bana gelmeyecek. Bana geldiği zaman onu kesiyorum. O da benim botumu kesiyor. Yani kendi güçlenmesine bakacak bence. Morde de şimdi şuradan neyine geldi? Bir deneyeceğim, kemik zırhlı Morde'ye kaç vuracağız acaba? Oo, oo, oo. Morde şu an bir mutludur var ya bu trade'den. Kanka diyordur yani, bu malı kestim ben diyordur. Kanka diyordur. iki yüz doksan bir gördünüz zaten. Yani oynasın istiyorum. Bariyerim de var. on level'ım. Onun farmı yirmi altı. Taba bastığımda her şey benim skor alacağımı işaret ediyor. Bana mı basıyor şu an kurt adam? Kurt adam bize geliyor arkadaşlar. Ve yerimizi biliyor. Yani çalıda plays yapamayız. Ama şöyle bir şaka çıkar. Şaka yapmıyorum, ben Morde'yi keserim. Tek taklaya. Ve Warwick yine bana gelecek. Kule altına kaçabilirsem onu da keserim. E'ye manam gelecek şimdi. Yani şu an canavarız. Ama M F'in bundan haberi yok. <sighs> Üçlü kuvvete gitme işine askıya alacağız. Pırıltı dursun arkadaşlar ve hemen tahsillere başlayacağız burada. Pırıltının etkisinden zaten faydalanıyoruz. Dursun. M F canavar olacak yalnız. Ona mı gitsem ben? Ben bir kuleyi açayım da sağa sola bakmaya başlayayım arkadaşlar. Bu oyun yavaştan sıkıntılı dakikalara giriyor şu anda. Atakan'ın da tapta çıktığını gördük. Gram'da şaşırdıysam bu arada. O kadar atraksiyona. Ne oluyor? Abi özgüven gelmiş sana.
Ben bu işkenceyi bitiririm dedi. Eyvallah. Bir de oturup seni eğlendiremem dedim orada. Şu an sıfır yedi oldu bile. Devam ediyorum. Yani pırıltı etkisi ve bir saniyede pırıltıyla beraber gelen bir Q cooldown'ı gerçekten rahat hissettiriyor arkadaşlar. Anam bu ne? Ana! Bu ne oğlum? Bakıyor bir de yaşıyor bu. Aa, oha. Seni koruyacağım mı? Seni kimse kesmeyecek. üç yüz elli sekiz. Vayne bir yanaşsın. Vayne benim. Oh.
Abi geldiler abi.
Arkadaşlar mana sıkıntısı yaşadık. Ding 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 sesini zaten duydunuz. Söylememe gerek bile yok. O mana yok sesi. Tamam. Tahsilleri de aldık. Bir botla tanışmaya gidelim mi artık? Çünkü bunlar yine öldü. Şu an benim gücümü bilmiyor ve girdiğim ründen dolayı ultim sürekli geliyor arkadaşlar. Daha doğru düzgün yük bile kasamadık ama şu an on altı hızımız var bile. Gayet iyi. Şimdi ben bota gideceğim. Ama beni görmelerini istemiyorum, bilmelerini istemiyorum. Şuradan çıkıp Zyra'yı tekleyeceğim önce, tamam mı? Ultiyi açıyorum. Q'ya basıyorum. Zyra gitti. Taklanın hasarını görüyor musunuz? yedi yüz yetmiş bir vurduk. yedi yüz yetmiş bir. M F az önce tanıştı. Ne oluyor lan dedi. Morde de buraya gelmiş. Nautilus'cum ben o kuleyi almadan buradan gitmem. dört yüz yetmiş bir, beş yüz kırk yedi. Kuleye beş yüz atıyoruz. Her saniye. Pırıltıyı kullanıyoruz. Nasıl gidiyor acaba bu V S? Takla tek dedi. Hmm, top tier iki Caitlyn alıyor şu an. Bunu pek de istemiyoruz tabii bize alalım diye. Ama galiba onu alacak. Oo. Kaç oğlum. Bir daha öyle gelmez. Aman aman. Bu da bizim gücü pek bilmiyor.
Tamam. Olaysız dağıldık. Burada bir şey istiyor bizimkiler ya. Hadi. Tamam, burası okumayacak daha fazla. Ben base'e basayım arkadaşlar. Manam yok zaten. Ben topuk. Oh. Yavaş alacağız biz de buraya. Oh. <laughs> Hep görünmezim ki. <laughs> Benim şu kuvvetle bitirmem lazım arkadaşlar. Ve ayakkabıyla bitirmem lazım. Benim adam girdi dedim giri. Takımın bizim güvene bak. O kadar güveniyor. Yazamıyorum. Yazamadım. Veynize. Hayır aslan.
Ulan, ulan.
Sen ne anlarsın espriden? Arkadaşlar Caitlyn espri yapmış. Beni pek götürmek istemezsin ya. Morde. Ya tier ikiyi ben dört kişiyle bölüşmek istemiyorum ama ya. Helal lan M F. M F gidin buradan dedi bizim takıma. Beyler gidin de X P kasayım. Bak bir ben öndeyim. Geri düşürüyorsunuz. Hemen bu kartımızı kullandık ve tier ikiyi bedava. <laughs> Eğer var ya şu oyunda K D A'nız güzelse takımınız ne derseniz bir yapıyor, bir yapıyor. Bak ve ping atıyoruz. Bu kule için her şey bunun çakallık bunun için. Z tabi birazcık çakal arkadaşlar. En azından dörde böleceğimizi ikiye böldük. üç iki gidiyor ama benim tüm kaynaklarda gözü var yani. Ben anlamadım bu işe. Çok da kasmamı istemiyor. Yukarıdan yürüyor mu? Abi yürüyor sandım ya. Dur.
Bu kadar. Bu kadar. Yani şimdilik bu kadar. Ama build'in her şeyine bayıldım. Crit'ini yüzde yüz yapamıyorum ama Dominik alacağım şimdi. Dominik de kasacağız. Normalde Vayne'e kasılırım abi. Zaten kasılmaz. Normalde bu build'i de yapmayın. Bu aklımızda kalmasın. Anladın mı? Adro çekmiş, ben de yemeğimi yiyorum şu an. He, az sonra da like'a basacağım. Unutmuşum çünkü. Bir de abone değilmişim ben beş yıldır. Abone de olayım. Ha, bu yani diyalogumuz şu an. Hadi bu maç bitti. Adro bunu taşıdı. Gidip ben döneyim. Yok. Başlıkta yazıyor. Demir Elo'da yeni bir build denedik. Elo Demir. Anladınız mı? Ve tepkilere bakıyoruz ki ne güzel tepkiler verdiler. Eğlendik. Bu. Bunu gidip de solo queue'da denemeyin. Bu arada bunu böyle platin, zümrüt oralarda bir daha denemek istiyorum. Çok hoşuma gitti. Bakalım oralardan ne tepkiler verecekler. M F'e tek Q atabilecek miyim onu da merak ediyorum ama pek mümkün görünmüyor. Vayne öyle bir çar değil ama yarı can vuruyor. Yani tek atamıyor ama yarım vuruyor yani. Ne ara geldiniz? Ne ara geldiniz? Oy, iyi kaçtı. Oy, oy. Ona düz, düz vur. Warwick'e düz vur. Düz vurup öyle Q atsaydın gelemezdi seninle. Ben uyardım.
Sana söylemiştim demiş. Uyardım lan seni demiş. Uyarmasam kızmayacağım lan demiş.
Ha, bu ultide de hiç can çalma yok arkadaşlar. Öyle bir gerçek var. Bir de mana bazen çabuk gidiyor. Ya attack speed de şimdi hani alışkın değiliz ya. Çok yok hani üç tane bir güzel tık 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 da. İşin devamı yok yani. O da önemli bence. Alışılmışın dışında yani. Ne oluyor burada? Aldık skoru. Warwick kudurdu arkadaşlar. Ölüyor. Ölüyoruz. Tamam base. sekiz yüz vurduk az önce bir kuleye. E, büyük farm kaçırmaya da son.
Kuduruyor şu an var ya, bize dalamıyor ya bir de. Ekstra bir gerginlik hakim yani. Ulan botu geliştiremedik bu seferde. Arkadaşlar parayı bir buluyor gibi oluyoruz, bir bulamıyoruz. Sizde de durumlar böyle mi? Muhtemelen öyle ya. Oyundan bağımsız yani. Bir tane. <laughs> Hadi gel de bunu deneme de şimdi insanlara. Gel de de bunu. Bir K. sekiz yüz. bir K. Bak. Beyza atacağım şimdi, bekliyorum. bir K. bir K. bir K. <laughs> G G V P tabloya bakalım. Evet. Maksimum hasar ünler bu şekil.